Hoş geldiniz kanalıma. Ee, bugün kabak topluyorum ve kabak çiçeği topluyorum arkadaşlar. Tarih yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi iki. Sabahın saat sekiz buçuğundayım bugün. Biraz geç geldim bahçeye. Ee, kabaklarımı topluyorum. Böyle gördüğünüz gibi gayet de kabaklarım olmuşlar. Hem kabaklardan özel bir yemek yapmak istiyorum arkadaşlar bugün. Ondan sonra bir de e, kabak çiçeklerim var. Bunlardan da güzel bir etli dolma yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Bakıyorum nerede kabaklarım varsa. Bunları on altı Nisan'da ekmiştim. on altı Nisan'dan beri hala verim var. Bir de ikinci parti kabaklarım var. Onlardan da hala verim alıyorum. Gayet de güzel hepsi. Bu kabak bağlamış. Bu kısır. Evet, bu kısır olduğu için bunu topluyorum böyle. O kocaman kabak olmuş. Bak ben bunu görmedim burada. Kocaman olmuş. Bu altta kalmış. Altta kaldığı için de böyle göremedim tabii. İrileşmiş hemen. İrileşince göremiyoruz. Geçen birisinden bir tarif aldım. Sodalı kabak yapıyorlar. Kızartması iyi oluyor. Evet, bunlar kısır kabak arkadaşlar. Kabak çiçeği daha doğrusu, kabak diyorum. Evet, bahçeye güneş de geldi. Ee, akşam sulama yaptım. Ee, bugün de tabii güneş gelince her şey daha çabuk büyüyor ama geceleyin büyüyor. Her şey güzel olur, oluyor. Bakalım başka nerede var kabak çiçekleri. Bu kabak çiçeği, evet. Bu kabak çiçeği normal. Yani kısır. Bundan olur. Bu bağlamış mesela. Çiçek kabak bağlamış. Bu kopmaz. Evet, son ektiğim turfanlara geldim. Onlarda da böyle bakayım ne var ne yok. Onlara da böyle bakıyorum. Bir tane kabak çiçeği buldum burada da. Kabak çiçeği bulduktan sonra ondan sonra evet, bu da kısır. Bunlar son turfan kabaklarım. Bunlar da yavaş yavaş olmaya başlamışlar arkadaşlar. Gayet de güzeller. İrileşiyorsun. E, iki günde bir topluyorum. İki günde bir toplayınca hemen irileşiyorlar. Bak burada kocaman bir kabak var mesela. Ay. Evet, bu da kabak çiçeği. Burada da kocaman bir tane kabak var. Evet, kocaman kabak. Çıt çıt. Evet, biz markete falan gitmiyoruz sebze almaya. Her şey zaten şu anda bahçemizde mevcut. Kendimize göre tabii bu ara. Yaz bittiği için artık böyle hepsi kendimize göre idare ediyoruz. Hoşça kalın, bende kalın, sevgiyle kalın.